Amerika Birleşik Devletleri'nin ikinci kurucusu Abraham Lincoln'ın çocukluğu beyaz perdeye taşındı.
She was a believer. Her mind and his seemed to run together.
Yapımcılığını Terrence Malick, yönetmenliğini A J Edwards'ın üstlendiği The Better Angels filmi, Amerikan tarihinin en önemli başkanlarından Lincoln'ı yetiştiren şartları anlatıyor.
She knew so much of what she believed was yonder. Always yonder.
Sinema severleri bin sekiz yüzlerin başına Indiana eyaletinde bir yolculuğa davet ediyor.
She moved to a place where he can be schooled.
There is more room here in the schoolhouse.
Filmde başrol Sarah Lincoln'ı Alman aktris Diane Kruger oynuyor.
Do it right.
And it's funny, when I got the script, I was like, really the most American part of all Americans, they want me as a German to play.
Senaryoyu elime aldığımda gerçekten şaşırdım. Tarihin en önemli Amerikan şahsiyetini anlatan filmde bir Alman oynayacak.
But uh, A J said he cast me because, um, you know, in those days, uh, everyone was European, and, and he found it difficult to find, uh, you know, an American, contemporary American who would look that European, you know, who had that sort of face.
Fakat yönetmen Edwards bana o günlerde herkesin Avrupalı tarzda olduğunu, günümüz Amerika'sında dönemin Avrupalı tarzını oynayacak kimse bulunmadığını belirtti. Bu yüze sahip birini aradıklarını açıkladı. Küçük yaşta annesini kaybeden Abraham'in babası Tom
You see I do.
Pleased to meet you.
yeniden evlenme kararı alır ve Sarah Lincoln'ın üvey annesi olur.
I've never told you about this place, but I still love
Üvey annenin ilgisi geleceğin başkanına yeni bir dünyanın kapılarını açar.
the new school's been built, only five miles from here.
He won't be a backwoodsman for long. He'll make his mark.
She was crucial to why he became president.
Lincoln'ın başkan olmasında önemli bir etkiye sahip.
She, um, she convinced his father to let him go to school.
Çocuğunun okula devam etmesi için kocasını ikna ediyor.
She's the one that gave him his first books.
Ayrıca geleceğin başkanına ilk kitabını okuma yazma bilmese dahi yine kendisi hediye ediyor.
She couldn't read herself. And, um, you know, he, he walked every day.
Çocuk ise her gün okula gitmek için yedi mil yürüyor.
I think it was seven miles to go to school.
Babası çiftliği terk ettikten sonra bir daha onu göremiyor.
And to, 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 to his death, he never saw his father again, uh, once he left the farm.
Bu nedenle anılarında her zaman üvey annesinden bahseder.
But he always spoke about his stepmother. It's very sweet.
Jason Clarke'ın baba karakteriyle seyircilerin karşısına çıktığı The Better Angels filmi yedi Kasım'da Amerika'da gösterime girecek.